Ve burada da inşallah Pusula Maraş'la yola çıkıyoruz. Tabi burada organik kavramını da çok önemsiyoruz gençlik için. Organik kavramı Pusula Maraş'ın merkezinde bir kavram olarak düşünüyoruz. Pusula Maraş süreci, gelişim dediğimiz meselenin yanına organik, kendiliğinden bir neşeyi de ekliyor. Çünkü neşe varsa insanın genç olacağını düşünüyoruz. Sevgili gençler, Pusula Maraş'ın startını bugün sizlerle beraber veriyoruz. Sıfır noktasını on yedi Mayıs olarak belirliyoruz. Bugünden bir buçuk yıl sonra nasıl bir sürece dönüştüğünü Pusula Maraş'ın hep beraber sizlerle takip edeceğiz. İki temel amacımız var aslında burada. Birincisi, birincisi sporda, sanatta, kültürde, bilimde, edebiyatta, yazılımda ve daha birçok konuda aslında sizin aklınıza gelebilecek her alanda nitelikli insan kaynağımızı tespit edeceğiz. Ve insan kaynağımızı şehrimiz için önemli bir envantere dönüştüreceğiz. İkincisi de bu bir buçuk sene içerisinde inşallah şehrimizde bulunan, biraz önce de bahsettim, on beş yirmi dokuz yaş arası tüm gençlerimize en az bir kez temas etmek. İnşallah ilk işimiz artık kocaman bir markaya, markaya dönüşen Kahramanmaraş Akademi projemizi Pusula Maraş'ımızın içine alarak çok daha nitelikli hale getirmeyi düşünüyoruz. Yapay zeka, yazarlık, tasarım, müzik, sosyal medya, bunlar şu anda bizim belirlediğimiz alanlar. İlginizi çekeceğini düşündüğümüz akademik içerikleri inşallah sizlerle beraber daha da artırarak devam edeceğiz. Bugünden itibaren Pusula Maraş olarak değiştiriyoruz. Bu uygulama size hediye, indirim gibi pek çok avantajı da sağlamış olacak. Bence inşallah bugün bu salonda hepiniz bu uygulamaları indirmeye başlayabilir değerli arkadaşlar. Tabii şehrimizin büyük bir beklentisiydi. Seçim dönemimizde de söz verdim. Bazen inanmayanlar da oldu belki ama Allah'a şükürler olsun ki birkaç hafta içerisinde yeni Kahramanmaraş Stadyumumuzun ihalesine çıkmış olacağız. Diğer Baktığımızda aslında içinde bulunduğumuz konjonktür gereği stadyum ihalesi kolay bir süreç değildi. Gerçekten şu anda diğer önceliklerin yanında stadyumla ilgili kısımlar biraz hükümet politikası gereği daha sonra düşünülen şeylerdi. Ama Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Burada Kahramanmaraş ayrıcalıklı bir konumda oldu ve hem dört bin beş yüz kişilik Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılan spor totomuzla beraber stadımızı, küçük stadımızı hem de inşallah on yedi bin beş yüz kişilik yeri Büyükşehir Belediye'mize ait olan, projesi Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanmış olan stadımızı TOKİ'mizle beraber yapmış olacağız ve şehrimize kısa bir süre içerisinde yapımına başlayacağız ve birkaç yıllık süreç içerisinde de inşallah şehrimize kazandırmış olacağız. Tabii bu stat sadece maçların izlendiği, futbol maçlarının izlendiği bir stat olmayacak. Yaşayan, her anında gençlerin vakit geçirebilecekleri, hem sosyal donatılarıyla zenginleştirilmiş, hem de içerisinde sportif faaliyetleri, farklı sportif faaliyetleri, antrenman salonlarını içinde barındıran bir stadyum projesi. Gerçekten örneklerinden daha ön plana çıkmış bir stadyum projesiyle vatandaşlarımızı buluşturmuş olacağız. Ben yeniden tüm hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum.
Bugün önemli bir gündü hepimiz için. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı arefesinde e, gençlikle alakalı bugüne kadar ortaya koyduğumuz projelerimizi ve bundan sonra yapabileceklerimizi e, beraber e, istişare etme imkanı bulduk. E, gençlerimizin taleplerini dinledik. Pusula Maraş uygulaması bizim çok önem verdiğimiz bir uygulama. Onu gençlerimize tanıtma imkanı bulduk. Amacımız şu, hem e, gençlerimizin niteliğini geliştirsin hem de milli manevi değerlerine sahip çıkan bir gençlik olsun. Kahramanmaraş gençliği her zaman öyle bir gençlik olmuştur. Biz de fiziki anlamda gençlerimizin önünü nasıl açabiliriz? Nasıl onların imkanlarını fazlalaştırabiliriz? E, durumunu e, daha iyi hale nasıl getirebiliriz? O e, ve burada gençlikle beraber hareket etmek, onların taleplerini ilk ağızdan dinlemek, e, beraber bir, bir şeyleri hayal edebilmek ve sonradan icraata beraber geçebilmek en büyük arzumuz. Burada Pusula Maraş uygulamamızda her daim onlarla birlikte olacağız. Allah nasip ederse açıkladığımız gibi bir buçuk sene içerisinde her gencimize mutlaka bir kez de olsa değmiş olacağız. Ve e, bu geliştirdiğimiz işler içerisinde onların mutlaka eli olmasını istiyoruz. Bunu sağlamış olacağız. E, bugün o anlamda kıymetli bir gündü. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Onların vermiş olduğu e, bu noktadaki katkı da çok önemliydi. Ee, İnşallah Kahramanmaraş'ın bundan sonraki yıllarda da gençlikle ilgili projeleri artarak devam edecek.
kırk altı oldu ismimiz. Bundan sonra kırk altı ismiyle şehrin birkaç noktasında hemen e, kafeteryalarımızı hizmete alacağız. Onlara fonksiyonlar yükleyecektik. Bugün o fonksiyonları yüklerken gençlikten de e, fikirlerini almış olduk. E, bizim seçim dönemimizde gelen taleplerden bir tanesiydi gençlerimizden bize. İnşallah onu da e, yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyor oluyor, oluyoruz, olacağız. E, güzel, e, beraber vermiş olduğumuz da bir isim oldu. E, Kahramanmaraş'la anılan e, kırk altı plaka numaramızın ismini inşallah e, kafeteryalarımızda e, yaşatmış olacağız. E, bir, bir noktadan başlayacağız hemen. Sonradan hemen akabinde beş noktaya e, yerleştirmiş olacağız. Sonradan ilçelerimize de inşallah büyük ilçelerimizden başlamak suretiyle e, aktive edeceğimiz bir proje. İnşallah gençlerimize hayırlı olsun.
Kahramanmaraş benim e, yani aidiyet hissettiğim yerlerden bir tanesi. Aslında benim gibi birçok insan deprem süreciyle birlikte buradaki misafirperverliği, kadirşinaslığı gördü. Buradaki insanların acısını hep birlikte yaşadık. Bu da bizim e, kalbimizde, yüreğimizde büyük bir aidiyet duygusu oluşturdu. E, tabii genç arkadaşlarla Başkan Bey'in bir araya gelmesi bence önemli bir buluşmaydı. Bir de bir açık kürsü yaptık. Yani genç arkadaşlar ne istiyorlarsa Başkan e, Bey'e birebir direkt olarak arada bir filtre olmadan ilettiler. Bence bu kıymetli bir şeydi. E, biz de bu alanda iyi bir iletken olduğumuzu düşünüyorum. Hem genç arkadaşların nabzını tutmak açısından hem Başkan Bey'in e, orada soruları daha iyi e, anlaması ve çözüme e, odaklanması açısından çok keyifliydi. Arkadaşların da keyif aldığını gördüm. Benim aslında bu çok büyük bir mutluluk. Çünkü e, bazen çok dolu salonlarda e, çok boş programlara da şahit oluyoruz. E, ne gelenler bir şey anlıyor, ne anlatılmak istenenler anlatılabiliyor ama hem genç arkadaşların hem Başkan Bey'in, yani belediye tarafının, yönetenler tarafının, e, hem genç arkadaşların istekleri, beğenileri, arzuları ve bundan sonraki beklentileriyle ilgili konuşmalar oldu. Hem de e, hayata dair keyifli bir sohbet oldu. E, iki günlük önemli bir etkinliğin ilk ayağıydı bu aslında bizim açımızdan. E, son derece keyifli ve mutluyum. E, yani planlananın da üzerinde bir e, vakit e, geçirdik. E, o bakımdan bizim açımızdan hanemize artı yazdığımız bir programda çok teşekkürler.